Ne haber? Neden hala ortaya çıkmadın? Polis bile geldi ama sen yoksun. Sanki sessizlik bile senden iz taşıyor. Evde bir şeyler oldu, belli ama kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Gözümün önünde bir an, sonra her şey bir sessizliğe dönüştü. İçimde bir ağırlık, sanki her şeyin cevabı bir nefes ötede ama söyleyemiyorsun. Annemle kızlar bilmesin istiyorum. Onların gözlerinde bir daha o korkuyu görmeye dayanamayacağım. Belki bir hırsızdı, belki tanıdık bir yabancı. Ama alarmın şifresini bilen biri, hırsız olamaz. Elindeki çanta sıradan bir eşya gibi görünse de, belki içinde geçmişin yükü vardı. Kim bilir, belki de bir sır saklıyordu. Berra'nın sırları, bana zarar verdi, Kader'e zarar verdi. Şimdi de Zeynep'in canını yakıyor. Bu kadar acı, tesadüf olamaz. Herkes payına düşeni alacak, kimse yaptığının karşılığından kaçamayacak. Polis, kaza olmuş, dediğinde içimden bir şeyler koptu. Evet, kaza gibi görünüyordu ama hislerim başka söylüyordu. Bazı şeyler, tesadüf değildir, bazı kazalar çok planlıdır. Geçmiş olsun dediler, ben ise geçmişin kendisinden kurtulamıyordum. Geceler artık bana huzur değil, sorgu getiriyor. Sen uyurken ben düşünüyordum. Uykusuz gecelerde her anı, her kelimeyi yeniden yaşadım. Canımı yaktığını düşündükçe, sana nasıl anlatabileceğimi bilemedim. Kelimelerim yetmedi, sesim kısıldı. Canımı yakmak istemedim ama nasıl yandığımı göstermek istedim. Bir zamanlar gözlerine bakmak kalbime huzur verirdi. O bakışlarda güven, sevgi, bir ev vardı. Şimdi aynı gözlere bakmak, midemi bulandırıyor. Her şeyin içi boşalmış gibi. Ne olur, bir kez dinle, diyorsun. Ama neyi dinleyeyim? Yalanlarını mı? Sakladığın gerçekleri mi? Beni küçülten, gururumu parçalayan sözlerini mi? Sakladığın şey bir sır mı, yoksa bambaşka bir hayat mıydı? Söyle bakalım, tek bir dürüst sözün varsa, belki dinlerim. Ama, özür dilerim, diyerek hiçbir şey geri gelmez artık. Kelimelerin büyüsü kalmadı. Bir fotoğraf vardı elimde. İlkim sırtıma tırmanmış, senin kucağında Ayla oturuyor, hepimiz gülüyorduk. O fotoğrafa bakarken bile artık içimde bir şüphe var. Acaba o gün bile benden bir şey mi saklıyordu diye soruyorum kendime. O gülüşlerin ardında yalan mı vardı? Bir kere oldu, diyorsun, ama bir kere bile yeter insanın güvenini öldürmeye. Sen hastasın, diyorum bazen. Ruhunda bir yara var ama bana da bulaştı. Söyle, hayatını kimle paylaştın? Kader'in babası kim? Gerçeği saklayarak kimi koruyorsun? Söylemezsen, suskunluğun her kelimeden daha gürültülü. Tanıdığın biri değil mi? Diye soruyorum. Soframda oturan, selam verdiğim biri mi? O masada otururken gizli bir şey mi paylaştınız? Her gülüşünüzde benden bir şey mi sakladınız?
Konuş diyordum, çünkü sessizlik dayanılmaz hale geldi. Ama sen sustukça ben yok oldum. Güvenlik geldi, ortam karıştı. Ben bağırdım, sen sustun. Söylemeyeceğim, dedin. Ama o sessizlikte bile binlerce kelime gizliydi. Her susuşun bir itiraftı. Yaralarımı göstermem, çünkü gösterdiğimde insanlar bakar ama anlamaz. Ama sen anlamalısın, çünkü o yaralarda senin izlerin var. Sözlerin, yalanların, dokunuşların, hepsi bir iz bıraktı. Kimmiş kaderin babası, dedim. Yine sustun. Kızlar geliyor dedin, ama ben biliyorum, ertelediğin her şey bir gün patlayacak. Gerçek, susturulamaz. İlkim geldi, teşekkür etti. Masumiyetin sesi gibiydi ama ben artık o masumiyete inanamıyorum. Kendimi aynada tanıyamıyorum. Ne zamandan beri bu kadar yabancılaştım. Sevdiğim kadına, evime, çocuklarıma bile. Her şeyin üstünde koca bir gölge var artık. Bana bir söz ver, dedim. Ne olursa olsun dürüst ol. Çünkü yalanların duvarını yıkmak için sadece bir gerçeğe ihtiyacım var. Ama o gerçeği saklarsan, bu evin temeli tamamen çöker. Bazen bir sessizlik, bin çığlık kadar yankılanır. Bizim hikayemiz de o sessizliğin içinde kayboldu. Her kelimenin ardında pişmanlık, her bakışın ardında.